Arkadaşlar bu bugünkü denememiz doğru tahmin yayınlarının siyah kuşak denemesi. Evet, birinci sorumuzda arkadaşlar Kayra etkinlik yapmak için elindeki üçgen şeklindeki karton kağıdın bulunduğu eş kartonlardan oluşan desteden düşen diğer kartonları toplamak istiyor. Aşağıdakilerden hangisi Kayra'nın elindeki desteye ait bir karton olabilir demiş. Şimdi burada dikkat etmek lazım arkadaşlar, eş olduğunu söylemiş. Yani altmış ikinin karşısına on sekiz, kırk dokuzun karşısına on gelmesi gerekiyor. O zaman buraya altmış dokuz, kırk dokuzun karşısına on gelmesi gerekiyor ama burada on sekiz gelmiş. Bunu eledik. kırk dokuzun karşısına on gelmiş. altmış iki, burası altmış iki derece olabilir. altmış ikinin karşısına on sekiz gelmiş. Gerçekten bu da doğrudur. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim bol şeklinde ne yaparız söyleyebiliriz. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kartonun demiş, e, şeklindeki tablonun alanı kaç santimetre kare olduğunu söylemiş. Buradan baktığınız zaman buradaki ifademiz arkadaşlar bizim on kök iki olarak ne yapar, dışarı çıkar. Burası arkadaşlar beş yüz on iki iki yüz elli altı çarpımında ikiden on altı kök iki şeklinde ne yaparız söyleyebiliriz. Ben bu ikisini çarptığımız zamanki durumda buranın alanını bulabilmek için arkadaşlar yüz altmış çarpımında arkadaşlar kaç diyebilirim? Kök iki çarpımında kök ikiden kök dört, yani yüz altmış çarpımında iki şeklinde söyleyebiliriz. yüz altmış ile ikiyi çarparsam kaç yapar? üç yüz yirmi yapar. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim neye eşittir? üç yüz yirmiye eşittir diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar ne demiş bize? Aziz Bey demiş kredi kartı şifresinin güvenliğini sağlamak için demiş farklı bir yöntem uygulamış. altı haneli şifrenin demiş soldan sağa doğru iki hanesine yazdığı iki basamaklı sayının karekökünün en yakın olduğu doğal sayı üçüncü haneye yapmış. Sonra ne yapmış? Tekrar bunun yaklaşık değerini alıp sonra onun yanına yazmış. Sonra tekrar bunun yaklaşık değerini almış, onun yanına yazmış. Toplamda altı haneli bir şifre oluşturuyormuş. Buna göre demiş beşinci hanesi, şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. beşinci hanesi altı olan demiş şifrenin ilk iki hanesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada ne yapabiliriz? Şıklardan denememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela D şıkkına baktığınız zaman eğer burası ilk iki hanesi eğer on sekiz olursa on sekizin yaklaşık değeri dörde yakındır. O zaman buraya dört yazarız. Sonra ne yaparız? seksen dördün yaklaşık değeri arkadaşlar dokuza yakındır. O zaman buraya dokuz yazarız. kırk dokuzun yaklaşık değeri arkadaşlar yedi olması gerekiyor. Yani yaklaşık değeri de zaten kırk dokuz da benim yedi olarak çıkar. O zaman buraya son haneye kaç gelmesi gerekiyordu? altıncısına, beşincisine daha doğrusu diyeyim yedi gelmesi gerekiyordu. Ama bize ne vermişti? altı olacakmış burası. O zaman demek ki Denizli ne yapamaz arkadaşlar? Olamaz. Evet, gelelim dördüncü soruya arkadaşlar. Yanda kız erkek dağılımı verilen sekiz A şubesinde her cinsten en az bir tane olmak üzere demiş arkadaşlar yeni öğrenciler gelmiştir. Son durumda bu sınıftan seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı sınıfa yeni öğrenciler gelmeden önceki erkek olma olasılığına eşittir. Buna göre sınıfa yeni gelen öğrenci sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar Ee, yeni gel- gelmeden önceki erkek olma olasılığına eşit olduğuna göre önce bir erkek gelme olasılığına bir bakalım. on bölü o zaman burası kaçtır arkadaşlar? yirmi beş. Yani bu bizim neye eşittir? beşe böldüğüm zaman iki bölü beş. Bir kere demek ki arkadaşlar gelecek öğrencinin toplamdaki sayısı beş olduğuna göre buradaki tabanımız arkadaşlar demek ki yine aynı şekilde beşin katı kadar olması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden şıklarımdan on beşi bir deniyorum. Diyorum ki eğer on beş kişi olursa toplamda yirmi beş kişiydi. Bu ikisine toplamda on beş kişi daha eklersem kaç yapar arkadaşlar? Bizim kırk kişi yapar. O zaman kırk bölü kız öğrenci sayısını bilmiyoruz kaç oldu. E bu da bizim neye eşittir arkadaşlar? Bizim iki bölü beşe eşit olacakmış. Çünkü er, bir önceki erkek öğrenci sayısına oranla eşit oluyormuş. Ben buradan o zaman ne yapıyorum? Sadeleştirme yapıyorum. kırk ile beşi sadeleştirdiğim zaman burada sekiz. sekiz kere iki kaç yapar? on altı. Demek ki kızların sayısı on altı kişi oluyormuş. Gerçekten on beşti. Demek ki ben buraya bir kişi ekliyormuşum. Buraya da arkadaşlar on dört kişi ekliyorum şeklinde söyleyebilirmişim. O zaman kızlara gerçekten baktığınız zaman en az bir kişi eklendiği zamanki durumda e, toplamda bizim kaç oluyormuş arkadaşlar? Yine görmüş olduğunuz gibi iki bölü beşe eşit oluyormuş. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim nedir? Ceyhan'dır. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Paydamız da beş ise mutlaka beşin katı olarak almanız gerekiyor. Şıklarımızda zaten beşin katı kaç var? on beş var. on beşe göre hareket ettiğiniz zaman gerçekten sonucun doğru olduğunu görebilirsiniz. Evet, beşinci sorumuzda arkadaşlar yukarıda sütun grafiğinde bir seraya dikilen meyve fidanlarının sayıları verilmiştir diyor. Bu grafikteki veriler daire grafiğinde gösterilirse limon ağaçlarının bulunduğu daire diliminin açısı şeftali ağaçlarının bulunduğu daire diliminin açısından kaç derece fazla olur? Elmaya baktığınız zaman kırk, e, şeftali bizim on, toplamda arkadaşlar burası bizim limon elli, armudumuz kaçtır? altmış. Topladığınız zaman arkadaşlar yüz altmış yapar. yüz altmışa demek ki üç yüz altmış gelecekmiş. Şimdi ne diyordu? Limonlar şeftaliden kaç derece fazla? O zaman limonla şeftali arasındaki farka bakalım. İkisinin arasındaki farkımız kaçtır? kırktır. O zaman kırka kaçtır? Kaç derecelik açı gelecektir? Onu bulacağız. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? dörde bölünmüş hali. dörde bölündüğümüz zaman üç yüz altmışı o zaman ne yapıyorum? dörde bölüyorum. O da kaç yapar arkadaşlar? doksan şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevabımız Denizli'dir. Evet, altıncı sorumuz aşağıda hedef tahtasında her ta-, daire dilimi sarı ve beyaz olmak üzere iki bölmeden oluşmuştur diyor. Bu hedef tahtasında yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının karesi kadar. Mesela ikiye atış yaptı, ikinin karesi kadar. Sarı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tek sayısı eksi üçüncü kuvveti kadar, çift sayısı eksi ikinci kuvveti kadar puan kazanmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan Serkan aynı dilimin farklı renkli bölgelerine isabet etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Serkan'ın puanı olabilir demiş. Mesela diyelim ki ikiye baktı. ikiye baktığı zamanki durumda ikinin karesi artı o zaman ikinin kaçıncı kuvveti? Eksi ikinci kuvveti kadar alacak demektir. Bu da dört artı bir bölü dört yapar. dört kere dört on altı, bir değer eklerseniz on yedi bölü dört yapar. Şıklarımızda var mı? Yok. Bunu eledik.
Mesela üç diyelim arkadaşlar. üçün karesi artı, o zaman üç üzeri eksi üç kadar puan alacak demektir. üçün karesi dokuzdur artı burası da bir bölü kaçtır? yirmi yedidir. Ben bunların paydalarını eşitlersem yirmi yedi ile dokuz çarparsam iki yüz kırk üç. O zaman iki yüz kırk üç ile de biri topladığım zaman arkadaşlar iki yüz kırk dört bölü yirmi yedi yapar. Şıklarıma bakıyorum, böyle bir şey var mı? Var. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim Denizli şeklinde söyleyebiliriz. Evet, yedinci soruda arkadaşlar aşağıda on kişilik masa gösterilmiştir diyor. Masanın uzun kenarı arkadaşlar dört birim, dört kısa kenarı bir sandalye yerleştirilmiştir. Sandalyeler arasındaki mesafe ve köşelere en yakın sandalyenin masanın köşelerine uzaklığı iki birimdir. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Demek ki burası x artı iki birim, burası x artı iki birim. Aynı şekilde burası da bizim x artı iki birim. Şuraların uzunlukları arkadaşlar iki birim. Bir kere şu masanın baktığınız zamanki durumda arkadaşlar şu masayı düşünelim. Bu kenar uzunluğu x artı iki, x artı iki, x artı iki, x artı iki, bir, iki, üç, dört, dört x artı iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz şeklinde söyledik. Ondan sonra şu kenarımıza baktığımız zaman zaten burası x artı iki idi. Şu kenarımız iki birim, şu kenarımız da iki birim olduğuna göre o zaman x artı iki, dört, altı, x artı altı şeklinde söyleyebiliriz. Ne diyor? Ee, bu dikdörtgeni masanın tüm kenarlarından ikişer birim aşağı sarkan dikdörtgen dediğine göre o zaman ben buradan arkadaşlar şuradan iki birim, şuradan da iki birim ekleyeceğim demektir. Şu uzun kenarımıza baktığımız zamanki durumda dört x artı yirmi yapacaktır. Peki kısa kenarımız kaç yapacaktır ona bakalım. Şuradan o zaman ne yapacağız? Buradan iki birim, buradan iki birim ekleyeceğiz demektir. X artı altıya iki birim eklersem x artı sekiz şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Ee, o zaman ne yaptık arkadaşlar? Burası x, dört x artı yirmi. Ee, burası da arkadaşlar x artı sekiz şeklinde ne yaptık? Söyledik. Yok, x artı yirmi iki, özür. Burası x artı iki, yirmi iki. Burası x artı sekiz artı ikiden x artı on şeklinde söyleyebiliriz. Çünkü iki birim buradan ekledik, iki birim de buradan ekledik. O zaman cevabımız dört x artı yirmi iki çarpımında ne yapabiliriz? X artı on şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Söyledik. Bir bunu çarpalım. Biz de bunun alanını soruyor. Bunun alanını çarptığımız zaman dört x kare. Bunu çarparsam artı kırk x. Bu ikisini çarparsam artı arkadaşlar yirmi iki x. Bu ikisini çarparsam artı iki yüz yirmi şeklinde söyleyebiliriz. Bunları topladığımız zaman cevabımız neye eşittir arkadaşlar? Adana'ya eşittir şeklinde söyleyebiliriz. Evet, sekizinci sorumuzda A noktasına bulunan araç çıkış için dört yoldan birini seçecektir diyor. Benzini bitmek üzere olan bu araç en kısa yolu seçerse çıkışa ulaşacaktır diyor. En kısa yol demek arkadaşlar şu demek. Biz baktığımız zaman bir açıdan arkadaşlar en kısa yolu bulabilmek için yapmamız gereken bir doksan derecelik açı olarak ne yapması lazım? İnmesi gerekiyor. Yani yükseklik aslında burada bizim nedir arkadaşlar? En kısa yolumuzdur. O yüzden biz burada baktığınız zaman birinci çıkışla dördüncü çıkışı otomatik olarak silebiliriz.
Peki gelelim arkadaşlar buradaki açılarımızı bulmaya. Buradaki açıları bulabilmek için iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir tane dış açıya eşittir. Mesela burası altmış beş, burası on beş ise o zaman buradaki açımız arkadaşlar bizim kaça eşittir? seksene eşittir diyebiliriz. Aynı durum burası için de geçerli. otuz beş ile yirmi beşi toplarsanız elli, burası kaç yapar arkadaşlar? altmış. Şimdi baktığınız zaman doksana yakın olan hangisi açımız var burada? seksen derece var. Çünkü bu bizim doksana daha yakındır. Demek ki buradaki yolumuz arkadaşlar şuna nazaran arkadaşlar daha nedir arkadaşlar? Kısadır. E o zaman arkadaşlar en kısa yolumuz ne yapabiliriz arkadaşlar? Hangisi diyebiliriz? Buradan cevap Bolu şeklinde söyleyebiliriz. Burada şunu da yapabilirdiniz. En kısa yolu seçebilmemiz için mesela şuradaki küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar. seksenin karşısındaki kenarımız daha büyüktür. altmışın karşısındaki kenarımız daha küçüktür şeklinde düşünebilirsiniz. O zaman en kısa yolumuz arkadaşlar ikinci çıkış, yani bu kenar şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar söyleyebiliriz. Yani cevap Bolu'dur. Evet, dokuzuncu sorumuzda aşağıda kenar uzunlukları demiş arkadaşlar üç A artı dört ile aynı zamanda arkadaşlar iki A eksi üç olan e, mantar pano verilmiş bize ve çevresi dört A olan. Eğer bunun çevresi dört A ise bunun bir kenarı arkadaşlar neye eşittir? A'ya eşittir şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani şuralar bizim nedir? A'dır. E, o zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunun bir tanesinin alanı A karedir. E, bizden istenen e, özdeş kare not kağıtları asıldıktan sonra panoda kalan alan kaç birim karedir? Önce o zaman ben bunun alanından neyi çıkartacağım? Şunların alanlarını ne yapacağım arkadaşlar? Çıkartacağım. Yani iki A eksi üçten üç A artı dördü çarpacağız. Arkadaşlar neyi çıkartacağız? bir, iki, üç, dört, beş. beş A kareyi çıkartacağız arkadaşlar. Ben bunu çarpıyorum. O zaman burası arkadaşlar altı A kare yapar. Bununla bunu çarparsam arkadaşlar artı dört, sekiz A yapar. Bununla bunu çarparsam eksi dokuz A yapar. Bununla bunu çarptığımız zaman eksi on iki yapar. Eksi beş A kare diyelim. Şimdi buradan altı A kareden beş A kare çıkarsa A kare kalır. Sonra şu eksi çıkarsa eksi A kalır. Sonra eksi on iki kalır. O zaman cevabımız arkadaşlar baktığınız zaman neye eşittir? Adana'ya eşittir diyebiliriz. Evet, onuncu sorumuzda bir kenarı iki x artı üç santim, diğer kenarı arkadaşlar bizim ne demiş? iki x artı bir santim olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun köşelerinden şekil birdeki gibi demiş. üçer santimetrelik kareler kesiliyor. Şimdi üçer santimetrelik kareler kesilmesi demek şu kenar uzunluğu biz bulabiliriz. Burası iki x artı üçtü tamamı. O zaman buradan üç birim, buradan da üç birim arkadaşlar gittiğine göre o zaman iki x artı üçten biz ne yapacağız arkadaşlar? altı birimi götüreceğiz. O zaman burası ne yapacak arkadaşlar? iki x eksi üç birim yapacak. Yani şu kenar uzunluğumuz aslında bizim ne eşittir? iki x eksi üç. Yani şu kenar uzunluğumuz iki x eksi üç birim şeklinde söyleyebiliriz. Aynı durum şurası için de geçerli arkadaşlar. Buradan üç birim, buradan üç birim, altı birim gitmiş. Yani iki x artı bir'de. O zaman iki x artı birden biz ne yapacağız arkadaşlar? altı birim çıkartacağız. O zaman burası iki x eksi beş birim yapacak. Şurası iki x eksi beş birim. Demek ki şu kenarımız arkadaşlar iki x eksi beş birim.
Ne istiyor? Buna göre demiş elde edilen prizmanın üstünü kenarlarından taşmadan kapatmak için aşağıdaki kartonlardan hangisi kullanılabilir? O zaman bu kenarlara sahip olan bir tane dikdörtgen şekli kullanılabilir. O zaman cevap neye eşittir? Adana şeklinde diyebiliriz. Çünkü iki x eksi üçte iki x eksi beş şeklinde söyleriz. Yani cevap Adana'dır. Evet, on birinci sorumuz yeni yapılan bir eve demiş engelli rampası yapılacaktır. Bu evin giriş kapısında yükseklikleri on beş santim, derinlikleri yetmiş beş santim olan üç basamaklı bir merdivenin yanına engelli rampası yapılacaktır. Buna göre yapılan engelli rampasının eğimi kaçtır? Bir tane merdivenin eğimini bulsam zaten bu rampanın eğimini de bulmuş olurum. Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı, yani on beşin yetmiş beşe oranı. Bu da bizim kaça eşittir? on beşe böldüğümüz zaman bir bölü beş yapar. bir bölü beşte arkadaşlar iki ile genişletirseniz zaten sıfır virgül iki şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. O zaman cevabımız Bolu'ya eşittir diyebiliriz. Evet, gelelim on ikinci sorumuza. Bir tatil köyündeki otelin demiş odalar numaraları aşağıda verilmiştir demiş. Bu otelin en az iki farklı asal çarpanı, yani iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. ikiden başlayarak arkadaşlar sonsuza kadar gidebilir demek istiyor. Olan odaları dolu olduğuna göre boş oda sayısı kaçtır? E, o zaman arkadaşlar öncelikli olarak asal sayıları alabilirsiniz. Asal sayıları aldığımız zamanki durumda geriye ne kaldı? Şimdi bir tek asal çarpanı olanlar. Mesela on altıda bir tane asal çarpanı var. Ama on dördün iki tane var. Bunlar iki tane. O zaman baktığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı tane boş odası vardır şeklinde söyleyebiliriz. Evet, on üçüncü sorumuz aşağıda bir bilgisayar programında koordinatları verilen bir noktaya uygulanan komutlar verilmiştir diyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde verilmişse dairenin içine yazan sayı noktanın kaç birim öteleneceğini, sayının yanına konulan işaret ise öteleneceği yönü belirtir. Çarpı ise sağa, bölü ise sola, artı ise yukarı, e, eksi ise aşağı olduğunu söylemiş. Zeynep koordinat sisteminde A noktasına aşağıdaki komutları uyguluyor. Mesela burada ne yapıyor? Sağa üç birim diyor. Sağa üç birim demesi demek o zaman buraya artı üç ekleyeceğiz demektir. Buradaki ifademiz bire kaç olur? dört. Sonra sola dört birim öteleneceğini diyor. O zaman sola dört birim ötelenecekse ben buraya eksi dört eklerim. O zaman burası arkadaşlar eksi üçe kaç yapar? dört şeklinde söyleyebiliriz. Burası beş birim yukarı ötelenecek diyor. O zaman eksi üçe kaç olacak? Şurası arkadaşlar bizim ne yapacak? Demek ki beş birim artacak. Yani dokuza eşit olacak. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim kaça eşittir? Denizli'ye eşittir diyebiliriz. Evet, gelelim on dördüncü sorumuza. Arkadaşlar Braille alfabesine ait rakamlar gösterilmiştir diyor. Yukarıda verilen M doğrusunun sağına yazılan rakamın yansıması solunda gösterilmiştir. Buna göre D dört ve sekiz birbirinin yansımasıdır. Mesela buraya baktığınız zaman buraya sekiz gelmişse burası dört ile başlayacak demektir. Buna göre o zaman ne yapmış arkadaşlar? Aşağıda verilen iki basamaklı sayı çiftlerinden hangisinin bu alfabedeki karşılıkları birbirinin M doğrusuna göre yansımasıdır? Eğer otuz sekiz verilmişse burası arkadaşlar kaç olması lazım? Şimdi mesela otuz sekiz ise kırk üç gelmesi gerekiyor buraya. Buraya otuz sekiz diyelim. Yani üç buradaki ifademiz arkadaşlar, şuradaki ifademiz. Buraya otuz sekiz gelmişse o zaman buraya kırk üç gelmesi gerekiyor. Şıklarımızda o zaman otuz sekize kırk üç var mı? Var. O zaman cevap Ceyhan şeklinde söyleyebiliriz.
Evet, gelelim on beşinci sorumuza. Aşağıda daire grafiği bir oyuncakçıda bulunan oyuncakçılar çeşitlerine göre dağılımını verilmiş diyor. Bir ay boyunca oyuncakçıda bulunan oyuncaklardan oyuncak arabalarının yüzde ellisi satılmış. Şimdi buradaki açılara bakalım arkadaşlar. Burası doksan, burası yüz elli ise burası yüz yirmidir. Açılarına göre ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu oyuncakların olduğunu farz edelim. Ee, oyuncak arabaların yüzde ellisi satılmış. Yani kırk beş satılmış. Demek ki kırk beşe ne yapmış? Kalmış. Peluş hayvanlarının yüzde kırkı satılmış. Yani yüz ellinin yüzde kırkına bakalım. O da kaç yapar arkadaşlar? Bizim altmış tanesi satılmış. Demek ki arkadaşlar kaç tanesi kalınmış? doksan tanesi kalmış. Sonra eğitici oyuncakların yüzde ellisi satılmış. Yani yarısı satılmış, yarısı kalmış. altmış tanesi kalmış. Buna göre kalan oyuncaklardan rastgele seçilen bir oyuncağın eğitici oyuncak olma olasılığı kaçtır? Eğitici oyuncak altmıştı. O zaman altmış bölü hepsini toplarsam yüz beş, yüz doksan beş yapar. yüz doksan beş bölü altmış bölü yüz doksan beş. E bunları sadeleştirelim. on beşe böldüm dört, on beşe böldüm on üç. O zaman cevabımız dört bölü on üç şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. Evet, on altıncı sorumuz aşağıdaki terazilerden ikisi dengede, diğeri ise dengede değildir demiş arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zamanki durumda zaten x'in arkadaşlar üç olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Demek ki x'imiz kaça eşitmiş arkadaşlar? üçe eşitmiş. Çünkü bu ikisi dengede olduğuna göre. Peki y artı ikinin arkadaşlar benim sekizden büyük olduğunu görebiliyoruz. O zaman y benim arkadaşlar kaçtan? altıdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre demiş z'ye karşılık gelen ağırlık kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Eğer ki z'ye ben dokuz diyecek olursam y bu ikisi dengede olduğundan dolayı o zaman y'ye arkadaşlar biz hangi değeri vermemiz lazım? altı. Ama y'miz altı olabilir miydi? Hayır. Y'miz çünkü altıdan daha büyük olması gerekiyordu. O zaman ne yapamaz? A şıkkı olamaz diyebiliriz. Evet, on yedinci sorumuzda arkadaşlar bize aşağıdaki elli kişilik bir tiyatro salonunun bilet fiyatları verilmiştir diyor arkadaşlar. Ee, saat on beş seansında bu salonda tüm biletler satılmış ve satılan indirimli bilet sayısı tam bilet sayısının dört katı olduğu söylenmiş. Şimdi ben burasına x, burasına dört x dersem demek ki toplamda elli kişi varsa o zaman buraya on kişi, buraya da arkadaşlar kırk kişi katıldığını düşünebiliriz. Ee, on kişi katıldığına göre o zaman burası yüz elli T L para kazanılmış. Burası kırk çarpımında arkadaşlar on iki T L'den dört yüz seksen lira para kazanılmış. E benden istenen toplamda kazandığı para miktarı dört yüz seksen ile o zaman yüz elliyi ne yaparız? Toplarız. Topladığımız zaman sıfır, o zaman burası arkadaşlar üç, altı yüz otuz şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevap Ceyhan'a eşittir diyebiliriz. Evet, on sekizinci sorumuz arkadaşlar aşağıda kareli zemin üzerinde yerleştirilmiş O merkezi daireden oluşan hedef tahtası verilmiştir diyor. Ender yaptığı beş atışın ikisini beyaz bölgeye, ikisini gri bölgeye ve birini sarı bölgeye isabet ettirdiğine göre aldığı puan kaçtır demiş. Pi'yi üç alın demiş burada. Şimdi burası arkadaşlar bizim iki birim olduğuna göre o zaman önce gri bölgenin alanını bulacağız. Yani pi çarpımında r'nin karesinden, o da üç çarpımında arkadaşlar ikinin karesinden, o da kaç yapacak arkadaşlar? Bizim on iki yapacak. on ikiye baktığımız zamanki durumda kaç puanlık alıyormuş? on puan alıyormuş. Demek ki iki defa buraya atış yaptığına göre o zaman iki çarpımında ondan yirmi puan buradan kazandı.
Devam edelim. İkisini beyaz bölgeye atış yapıyor. Beyaz bölgenin alanını bulabilmek için, yani şuranın alanını bulabilmek için arkadaşlar bizim yapmamız gereken şu. E, beyaz bölgenin büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacağız. Yani pi çarpımında bakın burası iki idi, burası da iki. O zaman pi çarpımında dördün karesinden pi çarpımında arkadaşlar ikinin karesini çıkartacağız. Burası on altı pi, burası da dört pi yapar. on altı pi'den dört pi'yi çıkarttığımız zaman on iki pi yapar. on iki pi on iki çarpımında arkadaşlar bizim kaç eşittir? üç. O da kaç yapar? otuz altı. Şimdi otuz altıya baktığınız zaman hangi aralıkta? Bizim şu aralıkta bakın. E, bu aralıkta bizim sekiz puan alıyormuş. O zaman buraya da iki tane atış yapmış. O zaman iki çarpı sekizden kaç yapacak? on altı puan buradan geldi. Devam ediyoruz. Sarı bölgeyi bulabilmek için o zaman beyaz bölgenin, sarı bölgenin yani büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacağız. Yani pi çarpımında arkadaşlar o zaman ne yapacağız? iki, dört, altı. altının karesinden pi çarpımında dördün karesini çıkartacağız. otuz altı pi'den on altı pi çıkartsam yirmi pi yapar. Yani yirmi çarpımında üçten kaç yapar? altmış yapar. Demek ki altmış da bizim nedir arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi altı puan getiriyormuş. Buraya da bir atış yapmış. O zaman altı çarpımında birden de buradan da altı puan kazanmış. Ben bunların hepsini toplarım. yirmi, on altı, altı. Topladığınız zaman arkadaşlar bizim kaç yapar? kırk iki. O zaman cevap neye eşittir? Adana'ya eşittir deriz. Evet, on dokuzuncu sorumuz aşağıdaki grafik Emrullah Bey'in bahçesinde aynı anda diktiği ıhlamur ve kayısı fidanların haftalara göre boy uzunlukları göstermiştir diyor. Yukarıdaki grafiğe göre kaçıncı ayda kayısı fidanının boy uzunluğu ıhlamur fidanının boy uzunluğundan otuz santim fazla olur demiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. beş hafta içerisinde bakın burada aradaki farkımız kaçmış? on santimlik boy farkı varmış. beş haftada ne yapmış? Bunlar sıfırlanmış. Bunlar bu şekilde doğrusal olarak devam ettiğine göre bir beş hafta daha geçtiği zaman aradaki boy farkımız on yapacaktır. Bir beş hafta daha geçerse arkadaşlar, yani burası onuncu hafta olacaktır. on beşinci haftada o zaman ne olacaktır? yirmi olacaktır. Sonra o zaman yirminci ha, e, bir beş hafta daha geçtiği zaman yirmi, yirminci haftada arkadaşlar kaç olacaktır? E, burada arkadaşlar otuz olacaktır aradaki boy farkımız. O zaman yirmi hafta dediğimiz zamanki durumda yirmi haftayı dörde bölersek arkadaşlar bizim kaç yapacaktır? beş ay yapacaktır. O zaman cevabımız ne eşittir? Ceyhan'a eşittir diyebiliriz. Evet, gelelim arkadaşlar burada son sorumuza bakacak olursak şunu söyleyebiliriz. yirminci sorumuz. Ee, bize ne demiş? Bu şeritler herhangi bir kenarı sabit kalmak şartıyla iki farklı da-, dairesel silindiri oluşturuluyor. Elde edilen silindirin hacimleri oranı en fazla kaçtır demiş. Mesela ben burayı arkadaşlar iki pi r'ye eşitlesem, yani altıya bölsem yarıçapımız arkadaşlar bizim kaç yapar? altıya böldüğümüz zamanki durumda, e, yarıçapımız dokuz bölü altı yapar. Bu da neye eşittir? üç bölü iki eşittir. E, aynı zamanda buraya baktığımız zamanki durumda arkadaşlar eğer burası üç bölü iki eşitse pi çarpımında r'nin karesi diyeceğiz. Yani üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört deriz buraya. Çarpımda arkadaşlar on sekiz. Sonra arkadaşlar şurasına baktığınız zaman burasını iki pi r'ye eşitleyebilirim. Bu da altıya böldüğümüz zaman yarıçapımız kaç yapar? dört yapar. E, o zaman burası arkadaşlar pi çarpımında dördün karesi çarpımında arkadaşlar kaç diyebiliriz? dokuz diyebiliriz. Bir bakalım acaba buradan ne çıkacak? on altı çarpımında dokuz Ee, şunlar birbirlerini götürebilirdi aslında. Tamam. Çarpımda şu birinci kesi aynen alıp ikinci kesi şu dördü yukarı alabilirim. Çarpımda dört bölü arkadaşlar kaç diyeceğiz? dokuz çarpımda on sekiz diyelim. Şunlar birbirlerini götürdü. O zaman arkadaşlar buradan ikiye böldüm iki. Burada ikiye böldüm dokuz yapar. O iki ile on altıyı çarparsam kaç yapar arkadaşlar bizim? otuz iki. otuz iki bölü dokuz şeklinde söyleyebiliriz. En fazla istiyor. En fazla istediğine göre otuz iki bölü dokuz şeklinde sonucu söyleyebiliriz.